Dayımın camiinde yaşanan akıl almaz olayı anlatıyorum size. Let's go. Şimdi koronanın en üst dönemleri, tamam. Herkes korona, herkes inanılmaz korkuyor falan. Dayım dedi ki seni de camiye götüreceğim. Cuma namazı. Dayı dedim seve seve gelirim ya da bayram namazı. Ondan sonra biz camiye gittik. Camide herkes maske takmak zorunda. Başka yolu yok. Ya maske takacaksın ya da maske takacaksın. Ondan sonra ben camide üst kata çıktım. Herkes maskeli. Oturdum, bekliyorum namazı. Sonra bir tane böyle bir adam geldi. Ukala ukala, tamam, böyle maskeyi takmamış. Uzattı ayaklarını, uzandı duvara doğru böyle. Keyfine bakıyor orada. Dedim ki ben dedim bu adama hayatının dersini vereceğim. Ben eski polis memuru Şermin'in oğlu, Zafer'in oğlu Ferhat Ali. Sonra da önce adama döndüm. Dedim ki abi dedim maskeni takar mısın dedim. Şu an korona. Biz dedim takıyoruz, sen de takman. Adam dedi ki ne takacağım kardeşim, o sizin için dedi. Tamam dedim. Hadi bakalım. Let's go. Ben bir anda camide böyle öksürmeye başladım. <coughs> Diye öksürmeye başladım. İnanılmaz inandırıcı yapıyorum ama. Herkes böyle gerilmeye başladı. Sonra arkada adama döndüm. Dedim ki abi dedim kusura bakma dedim de ben dedim şeyden geldim. Maskeyi de çıkardım mı? Adama dedim ki abi dedim ben de maskeyi çıkarıyorum. Sen çıkarıyorsan ben de çıkarıyorum dedim. Abi dedim ben Almanya'dan geldim dedim. Koronalıydım orada dedim ama bir şekilde Türkiye'ye girdim, camideyim, çaktırma dedim. Adam bir anda beti benzi attı. Camide üst kattakilerin beti benzi attı. Dedim ki abi dedim kusura bakma ben biraz hastayım <laughs> falan yapıyorum. Bir anda dayılar ayaklanmaya başladı. Yukarıda koronalı var, yukarıda koronalı var falan diye bağırmaya başladılar. Caminin üst katı boşaldı. Herkes aşağı indi. Bir kısım direkt caminin dışına çıktı. Alt kattaki insanlar caminin dışına çıkmaya çalıştı. Sonra bir anda işte imam ya dayım. İmam dayının şeyi yeğeni koronaymış falan filan. Yukarı imamlar beni aramaya çıktı. Sen mi koronası falan. Sonra beni o camilerde süpürge odası var ya, onun içine koydular. Sen dediler burada namaz kılacaksın. Maskeyi de taktırdım. Şimdi ben size olan problemi söyleyeyim. O kadar küçük ki oda. Secde yapamıyorsun. Eğilemiyorum. Duvara değiyorum eğileceğim zaman. Öyle namaz kılmaya çalıştım. Yemin ederim bak ben buradayım. Duvar burada. Şöyle şöyle yapacağım, buraya kafam yarı namaz kılabilir. İnsanları tekrardan yukarı çıkardılar. Açıklama yaptılar. Aslında korona değilmiş, numara yapmış falan filan. Ondan sonra insanlar yukarı girdi. Caminin içine girdi. Bildiğim böyle bir kargaşa, bir kaos, bir erozyon oluyordu yani. Dayım dedi ki bir daha dedi camime gelmiyorsun dedi. O günden sonra bir daha dayımın camiine gitmedim. Let's go.